Değerli izleyenler, Kanal B ekranlarından Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Her perşembe olduğu gibi bugün de sağlık diyeceğiz. Yetişkinlerde aşılamayı konuşacağız bugün. Kim ne zaman aşılanmalı, aşı neden önemli? Bu sorulara yanıt arayacağız. Konuğumuz da Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Ayşegül Yeşilkaya. Hocam öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Betül Hanım.
Hemen başlayalım dilerseniz. Yetişkinlerde aşı neden önemli ve kimler ne zaman aşılanmalı hocam?
Aşılar e, hastalıkları önlemede ve bu hastalıklara bağlı ölümleri önlemede çok önemli. Enfeksiyon hastalıkları hekimleri aynı bir halk sağlığı uzmanı hekimi gibi bireyi aşılayarak hem bireyi hem de toplum sağlığını korumayı hedeflemektedir. Bu yüzden korunmada önlenebilir tedavi yaklaşımı olduğu için aşılama önemlidir. Yetişkinler de çocuklar gibi aşı olmalıdır. Hepimiz çocukken doğar doğmaz bazı aşıları oluyoruz. Ancak zaman içerisinde niçin yetişkinler aşılanmalı dersek e, bunun belli bazı nedenleri var. Birincisi, yaşla birlikte zaman içerisinde bazı aşıların koruyuculuğu azalmakta. Her aşı ömür boyu koruyucu olmamakta. Örneğin tetanoz, difteri, boğmaca aşısını çocukken oluyoruz. En son ortaokul yaşlarında oluyoruz ve sonrasında tekrar aşı olmamız gerekiyor. Çünkü kalıcı bağışıklık bırakmıyor. Genellikle erkekler askere gittiğinde askerlikte bir kere aşı oluyorlar ve kadınlar da gebe kaldıklarında gebelik kontrolleri sırasında mutlaka aşı oluyorlar tetanoz açısından. Çünkü yeni doğanı korumak için önemli. Ancak onun dışında bu dönemden sonra çoğu insan bir tetanoz riskli yaralanma yaşamadığı sürece aşısını olmayı ihmal ediyor. Halbuki doğru olan şudur: herhangi bir riskli yaralanma olmasa bile her insan ömrü boyunca ölünceye kadar her on yılda bir tetanoz, difteri, boğmaca aşısını olması gerekmektedir. Bunun dışında e, düşünecek olursak e, bazı aşılar yeni geliştirildi. Örneğin bin dokuz yüz yetmiş yılında doğan biri bin dokuz yüz doksan sekizde uygulanmaya başlayan hepatit B aşısını olamadı ya da iki bin on iki yılında uygulamaya alınan hepatit A aşısını olamadı. Bu nedenle günümüzün erişkinleri yeni gelişen aşıları çocukluk çağlarında olamadılar.
Bu nedenle o kişilerin de bu aşılarla aşılanması korunmak açısından önemli olmakta. Bunun dışında yaşlılıkla birlikte bağışıklık sistemi zayıflamakta ve bazı hastalıklar gençlik yaşlarına göre yetişkinlerde daha ağır ve ölümcül seyredebilmekte. Bunu en yakın dönemde gördük. Örneğin Covid pandemisinde öncelikle ne yapıldı? altmış beş yaş üstü aşılamaya alındı. Çünkü daha ağır geçiriliyordu. Ya da altta yatan bir hastalığı varsa, bağışıklık sistemini baskılayan bir kanseri varsa ya da kanser nedeniyle kemoterapi alıyorsa ya da romatizmal bir hastalık nedeniyle ya da otoimmün bir hastalık nedeniyle immün sistemini baskılayan bir ilaç kullanan kişiler sağlıklı bir kişiye göre daha ağır hastalık geçirebilmekte. O yüzden o kişilere belli bazı aşıların yapılması gerekmekte. Örneğin Covid aşısı dedik. Örneğin influenza yaşlılar için önemli. Örneğin pneumokok aşısı, yani halk arasındaki adıyla zatürre aşısı yaşlılarda özellikle önem kazanmakta. Bunun dışında erişkinleri düşünecek olursak bazı meslek grupları diğer meslek gruplarına göre hastalıklara yakalanmada daha riskli oluyor. Örneğin sağlık çalışanları, bizler hem hasta olmamak için hem de hastalığı hastanelerde veya sağlık ocaklarında bize muayeneye gelen hastalarımızı bulaştırmamak için aşı olmamız gerekmekte. Kuaförler, berberler, onun dışında huzurevi, bakım evinde çalışan kişiler gibi bazı durumlarda bazı hastalıklara karşı aşı olmaları gerekmekte. Bunun dışında yetiş...
Şimdi hocam programın başında şöyle dediniz, tetanoz, boğmaca gibi hastalıklarda geçerliliğini kaybedebiliyor ve dolayısıyla her on yılda bir bu aşıları yenilemek gerekiyor dediniz.
Buyurun.
Küçükken olduğumuz hastalıklar hemen gözümün önünden geçti. Su çiçeği, kaba kulak, bu tarz hastalıklar için de aşıyı tazelememiz gerekiyor mu?
Şimdi su çiçeği bir kere geçirdiyseniz ömür boyu koruyucu. Bir daha aşı olmanıza gerek yok. Geçirdiğinizi biliyorsanız koruyucu. Geçirdiğinizi bilmiyorsanız bunun antikor testine bakaraktan testini yapıyoruz. Negatifseniz aşılanabilirsiniz. Yani hastalığı geçirmediğiniz gösterilebilir. Kızamık, kızamıkçık, kaba kulak içinde hastalığı geçiriyor olmanız ömür boyu koruyuculuk sağlar. Ee, ancak tetanoz, difteri, boğmacada hastalığı geçirseniz bile koruyuculuk, kalıcı ömür boyu koruyuculuk sağlamıyor. Tetanoz hastalığı geçiren kişiyi hastaneden taburcu olurken bile mutlaka tetanoz aşısı yapılması gerekmektedir bu nedenle. Bunların hepsi yani standart, her bütün hastalıklara geçerli bir yorum yapamıyoruz. Bu yüzden bazılarında için cevabım evet, bazıları için hayır. Hani detayına göre polikliniğe gelen hastalarda bu bilgilendirmeyi yapabiliyoruz.
Şimdi hocam e, peki bunun dışında diyordunuz hangi hastalıklarda aşıyla korunabiliyor başka? Var mıdır?
Erişkinlerde özellikle önerdiğimiz e, influenza yani grip aşısını her sene olmalarını öneriyoruz. Pneumokok aşısını hiçbir hastalığı yoksa sağlıklı bir yetişkinse altmış beş yaş üstünde iki farklı zatürre aşısı vardır. Biri on üç suş içerir. Biz buna valan deriz, on üç valanlı. Bir de yirmi üç valanlı. on üç valanlıyı önce öneriyoruz. Bir yıl sonrasında da yirmi üç valanlıyı öneriyoruz sağlıklı kişide. Ama bu kişinin bir kemoterapi alıyorsa, bir organ nakli oluyorsa ya da bir kemik iliği nakli oluyorsa gibi ya da diyabeti varsa ya da e, kronik böbrek yetmezliğine bağlı hemodiyalize giriyorsa bu kişilerde yaşından bağımsız olarak pneumokok aşısını öncelikle yapıyoruz. E, Türkiye'de on üç valan ve yirmi üç valanlı aşı mevcut. Ancak son bir yılda Amerika Birleşik Devletleri'nde bu aşıda da gelişmeler sağlandı. on beşli ve yirmi valanlı iki yeni aşı geliştirildi ve muhtemelen bizde de aşı şemasında değişiklik olacak. Onun dışında, e, buyurun.
Şimdi hocam grip aşısı, yine ben araya giriyorum ama grip aşısı dediniz.
Buyurun.
Bazen şu yanlış anlaşılma oluyor. İşte ben bu yıl grip aşısı oldum ama grip de oldum deniliyor hastalar tarafından. E, aşı olmak o hastalığı hiç geçirmemek anlamına mı geliyor yoksa daha hafif geçirmemiz anlamına mı geliyor? Nasıl algılamalılar ve grip aşı, aşısı için e, hangi tarihler uygundur?
E, grip aşısında bu soruları biz e, her yıl her e, hastamızdan duyuyoruz. E, şöyle söyleyeyim, grip aşısı e, örneğin bir hepatit B aşısı gibi kalıcı bağışıklık bırakmamakta. Bu yüzden her yıl bir önceki yıl dünyada örneğin Kuzey Yarımküre'deki ülkeler her bir ülke bildirim yapıyor. Bu sene bizim ülkemizden atıyorum şu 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 suşlar çok fazla görüldü diye. Dünya Sağlık Örgütü de Kuzey Yarımküre için bir üç suş ya da dört suş içeren influenza aşısını geliştiriyor ve bir sonraki seneye bunu e, kullanılmak üzere piyasaya aşı firmalarının üretmesini sağlıyor. E, yani yüzde yüz garanti verilmemekte influenza aşısında ama influenza aşısı olmak influenzadan korunmada ya da influenzayı daha hafif geçirmede çok çok önemli. Biz sağlık çalışanları her yıl mutlaka influenza aşısını oluyoruz. Ee, bu bir yanlış inanış ama bunu kişilerin kendilerinin artık kabullenerek, e, kabul edip aşılarını olması gerektiğini düşünüyorum. Aşı olup daha ağır geçirmeleri mümkün değil.
Başka bir şekilde geçirmektedirler. Geçirdikleri her viral enfeksiyonu da halkımız ben grip oldum demektedirler. Halbuki gribi bir kere geçiren kişi daha önce geçirdiklerinin grip olmadığını anlayacak kadar şiddetli bir enfeksiyon geçirmektedir.
Bu tıpkı Covid on dokuz döneminde aşılandığımız gibi, e, Covid on dokuza yakalanabilir bilir insanlar ama daha hafif aşı sayesinde geçirecekler.
Sorunuza yanıt ol-, oldu.
Böyle algılamaları gerekiyor anladığım kadarıyla. Şimdi kanserli hastalar demiştiniz hocam.
Evet, çok doğru.
E, kemoterapi gören hastalar da aşı olabilir ama belli şartları var demiştiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bir kanser aşısı var mı?
E, iki tane bilinen kanser aşısı var. Kanseri önleyen aşı var. Bunlardan ilki hepatit B aşısıdır. Çünkü hepatit B virüsü e, halk arasında bulaşıcı sarılık yapan e, bir virüstür. E, bulaşıcı sarılık yapan birçok viral hepatit virüsü var. E, bunlardan isimleri farklı. A'sı var, B'si var, C'si var, e, bir sürü çeşidi var. Ancak A'nın ve B'nin aşısı var. B aşısı niçin önemli dersek, e, viral hepatit B dediğimiz kronikleşebilir, kişide iyileşmeden kalabilir virüs ve kronikleşebilir, kişi taşıyıcı olabilir ve ileride buna bağlı kronik karaciğer yetmezliği, siroz geliştirip karaciğer kanseriyle sonuçlanabilir. O yüzden hepatit B aşısını olan bir kişi bu hastalığı geçirmediği için ileride olabilecek karaciğer kanserinden korunmaktadır. Hepatit B aşısı
Bunu yılda bir kez mi aşılam, aşı olması gerekiyor kişinin hayatında hepatit B aşısını?
Ha, bu çok şanslıyız. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Sağlık Bakanlığı bu aşıyı çocuk aşı şemasına koydu. Bebeklerimiz doğduktan belli bir süre sonra üç doz aşı olmaktadırlar ve bunun koruyuculuğu ömür boyudur. Ee, yani bu tekrar tekrar yapılmaz. Ama tabii bunun detayları vardır. üç doz hepatit B aşısı sonrası herkeste yüzde yüz koruyuculuk oluşmayabilir. Bunu test ederek biz anlayabiliyoruz. Eğer bir kişi üç doz aşıdan sonra korunmuyorsa ikinci seri üç doz aşılama yapılmalıdır. Aşı koruyucu hale gelirse, kişi bağışıklık kazanırsa ömür boyu koruyucudur. Ee, bunun bir istisnası vardır. Titresini takip ederiz. İleride bir nedenle kanser olup kemoterapi alması gerekirse, titresi düşükse hatırlatma dozu yaparız. Ama sağlıklı bir erişkinde bir kere aşı koruyuculuğu kazandıysa bir daha aşı olmasına gerek kalmamaktadır.
Hepatit B aşısı ile e, sadece hepatit B'den değil, hepatit D virüsünden de korunabiliriz. Çünkü hepatit D virüsü de tek başına hastalık yapamaz. Bir kişinin vücudunda hepatit B virüsü varsa o kişi hepatit D'ye yakalanabilir. Dolayısıyla bir aşıyla iki bulaşıcı sarılık etkeninden korunmuş oluyoruz. İlk kanser aşımız hepatit B. İkinci kanser aşımız ise önleyen, e, halk arasında kadınlarda rahim ağzı kanseri dediğimiz serviks kanserinden koruyan e, H P V aşısı vardır. H P V'nin açılımı Human Papilloma Virüstür. E, elimizde sil e, görebiliriz. H P V virüsü siller yapan bir virüstür. E, ancak H P V genital bölgede, yani cinsel bölgede sil yapabilir. Cinsel yolla bulaşan H P V virüsünün bazı suşları, türleri e, rahim ağzı kanseri yapabilmekte. E, bu en çok kanser yapan dört suşu içeren H P V aşısı iki bin altı yılında Amerika'da geliştirildi ve dokuz yaşından yirmi yedi yaşına kadar olan e, erkek ve kız çocuklarına ve erişkinlere yapılması önerilmektedir. E, ülkemizde de bu aşı bulunmaktadır. E, ancak e, Sağlık Bakanlığı aşı şemasında yer almamaktadır. İsteyen kişiler bu yaş aralığında e, kendileri karşılayarak ücretini bu aşıyı olabilmektedirler. üç doz aşı şeklinde yapılır.
yirmi yedi yaş ve üzeri için çok gelin, e, geçmiş bir aşı mı bu?
E, şöyle, niye böyle bir yaş sınırı getirilmiş? Özellikle erken yaşta da yapılmasının tercihi şu. E, bir, bunun mikrobiyolojik bir açıklaması var. İkincisi de cinsel yaşam başlamadan önce korunmak esası var. Ülkemiz için belki cinsel yaşam e, onlu yaşlarda, on ikili yaşlarda olmayabilir ama tüm dünya genelini düşünecek olursak daha erken yaşta da cinsel yaşam başlayabileceği için bu da cinsel yolla bulaşan bir virüs olduğundan herhangi bir cinsel temas olmadan önce kişinin aşılanması daha doğru. Çünkü eğer H P V virüsünü almış bir kişi ise aşının o kişide koruyuculuğu olmamakta.
Bu iki noktada e, koruyucu...
O yüzden yirmi yedi yaş sınırı var. Aynen. Buyurun.
E, kanserle ilgili iki aşımız var o zaman. Hepatit B ve H P V e, aşısı. Bu iki aşılanmayı da yapmak gerekiyor. Şimdi gebelik döneminde bir de hocam e, bazen korkular olabiliyor. İşte bebeğe zarar verir mi bu durum diye endişeleri oluyor anne adayların. E, o dönemde de tetanoz aşısından bahsettiniz. Başka bir aşı e, olmaları gerekiyor mu gebelerin? E, ya da yapılacak olan aşıların bebeğe bir zararı olur mu? O şekilde sorayım.
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, e, gebelikteki heyecan önemli. Bebek için de annenin endişesinin, anne babanın endişesi oluyor. Haklısınız. Gebelikte güvenle yapılabilecek iki aşı var. İki ayrı isim var. Biri tetanoz difteri boğmaca aşısı, ikincisi de influenza grip aşısı. Ee, her ikisi de güvenle yapılabilecek iki aşıdır ve olmaları önerilir. Çünkü gebelikte influenza gebe olmayana göre çok çok daha ölümcül seyretmektedir. Tetanoz difteri boğmaca aşısını zaten kadın doğumcular da bunu gebelerine önermektedir. yirmi yedinci ile otuz altıncı haftalık gebelik haftası sırasında mutlaka aşılanmaları önerilmekte. Bundaki hedef anneyi aşılayarak, annede antikoru arttırarak koruyucu hücreleri, bunu anne karnındayken bebeğe geçişini sağlamak ve bebeğin doğar doğmaz anne karnından doğduktan sonra tetanoza, difteriye ve boğmacaya karşı doğum sonrası aşı geçirilen olana kadarki sürede bebeği korumak hedeflenmekte. Hatta boğmaca aşısını şöyle önerilmekte: sadece annenin değil, aynı evde bebeğe bakacak, bebekle birlikte yaşayacak aile bireylerinin de boğmacaya karşı aşılanması önerilmektedir. Buna, buna koza stratejisi denilmektedir. Bebeğin çevresini aşılayarak bebeği boğmacadan korumak hedeflenmektedir. Ee, influenza aşısı dediğiniz gibi halk arasında çok yanlış inanışlar olduğu için gebeleri ikna etmek çok kolay olmamakta. Ama Covid döneminde de gördük. Covid aşısı da gebelere güvenle yapılabilmekte ve gebelerde daha ölümcül seyredebilmekte. O yüzden influenza aşısında çekinmeden olabilirler. Biz sadece şunu öneriyoruz. İlk üç ay normal gebelikte de düşük riski fazladır. Bu yüzden gebeliğin ilk üç ayında herhangi bir aşı önermeyiz. Çünkü aşıya karşı düşük oldu dedirtilir ve aşıya karşı güven sarsılacağı için ilk üç ay biz gebelere aşı önermemekteyiz. Bu iki aşı güvenle yapılır. Bunun dışında gebenin eşi hepatit B'li ise ve bebek açısından bir risk varsa anneyi ve bebeği korumak için hepatit B aşısı da yapılabilir. İstisnai durumlar vardır. Ancak güvenli olacak iki aşı vardır. Tetanoz, difteri, boğmaca ve influenza aşısı.
Korkmadan bebeklerini aslında korumak amacıyla bu aşıları olmalarını da öneriyoruz. Şimdi yaz dönemine girdik hocam.
Mutlaka.
Havuz dönemi de açıldı. Aynı zamanda hac umre zamanları yine geldi. Bu dönemlerde de özel aşılar var mıdır? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor hem hacı adaylarının hem de tatile gidenlerin?
E, hac için ve umre için bir özel durum var. E, çünkü orada toplu insan hareketleri, bir araya gelen milyonlarca insan olmakta. Suudi Arabistan'ın bir kuralı var zaten. Hac ve umreye gelecek kişilere mutlaka e, meningokok menenjitinden korunan aşının yapılması zorunlu tutulmakta. Bu aşıyı olmayan bireyleri zaten Suudi Arabistan ülkesine kabul etmemekte. Havuz için ise e, çoğu kişi havuza yazılmıştır muhtemelen ve karşıdan e, kabul için bir kural konulmakta. Hepatit A testi istenir. Yani bulaşıcı sarılık yapan hepatit A virüsünün taranması istenmektedir. Hepatit A virüsü fekal oral yolda bulaşır. Bu ne demek derseniz, iyi yıkanmamış gıdalar, yiyecekler, suyla e, bu virüsü ağız yoluyla bağırsağınıza alabilirsiniz. Ellerinizi tuvaletten sonra yıkamazsanız kullandığınız yerdeki e, virüsü ağız yoluyla vücudunuza alabilirsiniz. Buna biz fekal oral bulaş diyoruz. Bundan aşı ile korunmak mümkün. Havuzdan önce de e, tarama yapılabilir. İmmünoglobulin G'sine bakarız kişinin. Koruyuculuğu varsa bu, kuş, bu kişi ömür boyu koruyucudur. Aşı olmasına da gerek yoktur. Koruyuculuğu yoksa aşı olmasını tavsiye ederiz. E, iki doz aşı yapılmakta. sıfırıncı ve altıncı ayda olmak üzere aşısı olur ve ömür boyu koruyucudur.
Şimdi hocam bir de e, dediniz ki işte Suudi Arabistan aşı şartı getiriyor. E, bizim ülkemize de göçmenler geliyor biliyorsunuz. Özellikle Ukrayna'da e, savaş devam ediyor. O noktadan gelenler var. E, onlarla ilgili herhangi bir aşılama planı e, gündemde mi? Çalışmalar ne durumda? Böyle bir çalışma var mı ya da?
Hı hı. E, göçmen hareketleri, e, biz ülkemiz vatandaşlarını çocukluğundan itibaren kayıtlı nüfus cüzdanı varsa aşılıyoruz. E, aileler itiraz etmediği sürece aşılar ücretsiz sağlık ocaklarında yapılmakta. Göçmen böyle savaş durumlarında, afet durumlarında göçmen hareketi olduğunda ülkemize dışarıdan aşılanmamış bireyler gelirse ülkemizde e, sınırlandırılmış, e, salgın yapmayan hastalıkların salgın yapma potansiyeli olabilmekte. Bu nedenle de göçmenlerin aşılanması, kayıtlarının tutulması önemli. Sağlık Bakanlığı da Ukrayna ve e, Rusya arasındaki savaş sonrası ülkemize gelen e, Ukraynalı göçmenler için bir yazı yayınladı. E, beş yaş altı çocuklar ve gebelerin aşılanmasına önem veriliyor. Bu kişiler başvurma, başvuracakları yerler yaşadıkları yerdeki ilçedeki göçmen sağlığı merkezlerine başvururlarsa ya da öyle bir yer yoksa toplum sağlığı merkezindeki göçmen sağlığı birimine başvurarak eksik olan aşılarının tamamlanması sağlanmaktadır. Hem bu sayede göçmenler hem kayıt altına alınıyor hem de aşılarının takibi yapılabilmekte.
Aşı her zaman koruyucu diyelim o zaman hocam. E, aşı karşıtlarına da buradan e, mesajınız olacak mı?
Evet.
Son dakikamıza artık girdik. İsterseniz e, o son cümlenizi de alayım. Sonra programımızı noktalayalım.
E, aşı karşıtlığını ben e, kabul edemiyorum bir enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak. E, nasıl o benim kendi kararım diye düşünüyorlar, ancak yaptırmadıkları aşılar yüzünden başka insanların çocukları ya da başka bireyler o hastalığa yakalanıp hayati tehlikeyi yaşayabiliyorlar. Onların da sağlık e, önemli bir hakları. Karşı tarafın hakkı varsa karşı tarafın da yaşama hakkı var. Bunu unutmamalarını tercih ediyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Ayşegül Yeşilkaya'ydı. Yetişkinlerde aşılamanın önemini konuştuk. Haftaya bir başka konu ve konukla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.